Evet arkadaşlar, malzemelerimizi toparlıyoruz. Öncelikle yaptığımız bütün her şey gayet güzel ve başarılı oldu. Tabii ki çöplerimiz çıktı ve her şeyimizi çantamıza alıp toparlıyoruz. Şimdi şöyle bunları buraya alalım. Silikonumuzu da aldık. Yani çikolatayı kaldıralım böyle. Şimdi buraya koyduk. Her şeyimizi alıyoruz. Onu buraya koyduk. Silikon tabancamızı da şöyle kaldıralım. Ve evet. Sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yapmış olduğum kel bebeklerimize ev için küçük bir süsleme yapacağım. Bu süslemeyi de arkadaşlar, kalbim nerede? Kalp yaptım bir tane, şöyle küçücük bir kalp. Onu da süslemenin üstüne yapıştıracağım. Hatta sizlerin önünüzde yapıştıralım.
Ay.
Ve Ve
yiyeceğim. <laughs> Ay, sinirim bozuldu. Eğlencelik.
Evet. Silikon çok sıcak, ellerimi yakıyor.
İyi unutmamışım.
Bakın böyle çok güzel. Ve böyle. Çok tatlı oldu değil mi? Bence çok tatlı oldu. Hayvanlarınız için gayet ideal. Şunu kapatalım öncelikle. Hayvanlarımız için gayet ideal ve güzel bir aşama oldu. Ve şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bunları da hemen şunlar çantaya. Bunu da yaptığımız her şeyi toparladık. Çöplerimizi de toparlıyoruz. Evet. Bunlar böyle. Ve masayı da böyle toparladık arkadaşlar. Yaptığımız her şeyi de toparladık. Görüşmek üzere.